TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Umut'la beraber yine konumuz telefonlar. Onlardan bahsedeceğiz ama daha önce size söylemiştik. Aylık önerileri artık yapmıyoruz. üç ayda bir yaparsak hani piyasa koşullarına göre yaparız demiştik. İlkini yayınladık. Mart ayındaki e, ilk üç aylık değerlendirmemizi yaptık ve orada dedik ki belli bir seviyenin altındaki telefonlara ayrı bölüm yapacağız. İşte bu o bölüm. En öncelikle Umut, e, şu an hedeflediğimiz fiyat seviyesi ne?
Hedeflediğimiz fiyat seviyesi önceki videoyu izledilerse dört bin beş yüz civarından başlamıştık. Burada ana odağımız mümkün olduğunca dört bin liranın aşağısında kalmak ve o bütçelere belirlediğimiz kıstaslara göre başarılı telefonları bulmak.
Mesela nedir o kıstaslar?
Öncelikle ekran konusunda ilk kıstasımız O L E D bir, e, ekran paneli olacak. Çözünürlüğü pek fark etmez. Ya da Full H D ve üstü çözünürlüklerde I P S bir ekran olacak diyoruz.
Hı hı.
Sonrasında, e, içerisinde yer alan işlem platformunun temel işleri yapabilecek, hatta mümkünse biraz da, e, performans işlerini görebilecek bir platform olmasını istiyoruz. Sonrasında en az dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolaması olmasını istiyoruz. Tabii ki bu tip telefonlarda dahili olarak hafızayı arttırma seçeneği geldiği için varsayılan olarak bunu bir kıstas olarak pek almadık. Ama en az dört ve, e, altmış dört gigabayt RAM depolama, e, ikilisi olmasını istiyoruz. Sonrasında işletim sistemine, yazılıma geliyoruz. Burada da kıstasımız Android on bir ve üzeri olması şeklinde. Şu an güncel Android sürümü on iki, yakında da on üç çıkacak. İşte biz görece iki sürüm eskiden geliyoruz ve, e, işletim sistemini olabildiğince güncel tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bu uygun fiyatlı telefonlarda güncelleme işleri pek uzun ömürlü olmaz. Olsa bile pek düzgün şekilde yapılmaz. O yüzden mümkün olduğunca yeni bir sistemle almak daha mantıklı olacaktır. Sonraki kıstasımızda pil. Burada da diyoruz ki dört bin miliamperin üstüne ne kadar çıkabiliyorsa o kadar iyi. Yani en az dört bin olacak. E, ve mümkünse hızlı şarj diyoruz. Buradaki hızlı şarjdan kastımız çok hızlı olmasına gerek yok. on sekiz watt ve üstü şeklinde ilerlerse bizim için güzel. Çünkü uygun fiyatlı telefonlarda şöyle bir sıkıntı var. Bu telefonlar yaklaşık, e, üç saat dört saatte şarj olabilen telefonlar. Hal böyle olunca da hızlı şarjın bu telefonlar için bir önemi oluyor. O yüzden bunu da bir kıstas olarak koyduk. Burada belirtmediğim kamera konusu var insanlar için önemli olan. Ama uygun fiyatlı telefonlarda kamerada pek kıstas koyabilmeniz mümkün değil ve kalite aramanız da mümkün değil. O yüzden ona net bir, e, çıta koyamıyoruz.
Evet. Peki o zaman şimdi bunlara göre bir eleme yaptık. Tabii ki fiyatı da işte e, makul tutmaya çalıştık. dört bin liranın altında tutmaya çalıştık. Bu filtreyi uygulayınca karşımıza çok da fazla telefon çıkmıyor aslında. Şimdi burada hiç ba- bahsetmediğimiz, bahsetmeyeceğimiz telefonlar var.
Çıkmıyor. Bu Hı hı.
Yani işte iki bin liraya da telefon var sonuçta. Ee, daha önce hatta ayrı bölümlerde bahsetmiştik onlardan ama e, amacımız o değil.
Evet.
Yani hani konuşsun yeter değil, işte az önceki kriterlere uymasını biraz bekliyoruz.
Bunlar biraz daha gönül rahatlığıyla hani önerebileceğimiz telefonlar ama şunu bilin. Hani aslında biz bunları önermiyoruz. Ee, bizim e, önereceğimiz, önerdiğimiz telefonlar Mart ayındaki telefonlar. Yani bu şey, üstüne para verin, daha iyisini alın diyebileceğimiz telefonlar aslında ama yok, bir kuruş çıkmıyor. yüz lira bile fazla veremiyorum <laughs> diyorsanız işte o zaman bunlardan birini alabilirsiniz. Ee, omix X beş yüz üç bin üç yüz.
Evet. TeknoSeyir'de incelemesi olan bir model.
Evet.
Fazlaca eksik barındırıyor ama fiyat aralığında makul görülebilecek bir ürün. Şimdi temel kıstaslarımıza göre bazı özelliklerinden başlayalım. altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus bir I P S ekran var. Bu fiyat aralığında yedi yüz yirmi p ekranlı telefonları görüyoruz. Ve bu telefon deneyimde ekran parlaklığında beş yüz nit üzerinde çıktığını görmüştüm.
Hı hı.
beş yüz nitin üstü olması iyi sayılabilir. MediaTek Helio G seksen kullanıyor. G seksen de bugün uygun fiyatlı bir telefon için temel işleri görebilecek, hatta oyun gibi konuları da halledebilecek bir platform. E, performans açısından hiç fena değil fiyatına göre tabii ki. Sonrasında dört gigabayt RAM yüz yirmi sekiz, e, gigabayt depolama seçeneği var. Direkt yüz yirmi sekiz depolama ile geliyor. Bu da iyi bir şey. Bizim kıstasımız neydi? En az altmış dörttü. Onun iki katına çıkmış durumda. RAM'de ise sınırda ama RAM olarak altı gigabayt RAM'li seçeneği de bulunuyor bu modelin. Hatta biz TeknoSeyir'de altı RAM'lisini incelemiştik. beş bin miliamperde pili var. Burada da gene, e, çıtanın üstüne çıkmış.
Hı hı.
Burada da pil oranı da iyi sayılır. Kamera kısmına geldiğimizde dörtlü arka kamera kurulumu var. Bunlardan ilki kırk sekiz megapiksel ana kamerası. E, pek iyi işler çıkarmıyor ama gündüz koşullarında yeterli, e, fotoğraflar elde ediyorsunuz. Video kısmında çok zayıf bir telefon kendisi. Ama fotoğraf konusunda fiyatına göre kurtaracak düzeyde diyebiliriz. Sonrasında beş megapiksel geniş açısı var. Oldukça zayıf. Hatta video bile çekemeyen bir kamera. E, kullanmamanız gerekiyor diyebilirim ona. Diğer kameralarda iki megapiksel makro ve, e, iki megapiksel derinlik kamerası. Onların da pek bir özelliği yok. Makro tamam. E, daha yakından ürünleri çekmenize, objeleri çekmenize yarıyor ama ondan ötesi değil. Kalite anlamında zayıf. on altı megapikselde bir ön kamerası var. Denediğimde iş gören düzeydeydi. Ondan da pek bir şey beklememek lazım. Genel olarak bu telefonlardan kamera beklememek lazım. Sadece günü kurtaracak, gördüğümü çekecek, e, şekilde ilerlemesi lazım bunlardan kamera beklentisinin. İşletim sistemi Android on bir. Ben firmaya özellikle sorduğumda Android on iki güncellemesinin geleceğini söylüyorlar bu modele. Ama daha sonrası için güncellemeler hakkında pek bir onların da öngörüsü yok. Ama Android on iki gelecek gibi düşünebiliriz bu telefona. Wi-Fi beş desteği var. Wi-Fi A C'yi destekliyor. on sekiz watt hızlı şarj desteğine sahip. E, Type-C portu var. E, on sekiz watt şarj aleti kutu içeriğinden çıkıyor. Bir de kutu içeriğinde, e, True Wireless Stereo'da bir kulaklık var. O kulaklık da yaklaşık parasıyla almaya kalksanız üç yüz beş yüz lira edecek bir kulaklık. E, buradan da bir ek maliyetten de kulaklık maliyetinden de kurtarıyor bizi. Yani o dolaylı olarak üç bin lira aralığına da geliyor düz olarak. E, kalınlık olarak iki yüz gram sınırında biraz ağır bir telefon söylenebilir. Plastik bir kasası var. Yani malzeme kalitesi olarak çok bir şey beklememek lazım kendisinden ama öyle çok elde kalan bir telefon hissiyatı da vermiyor. En azından oturaklı bir yapısı var. Yani o omix X beş yüz listemizin başlangıç modeli sunduğu özellikler bakımından temel kıstaslarımızı karşılıyor. Hatta, e, bazı konularda öne de geçmeyi başarıyor. O yüzden, e, omix X beş yüzü, e, makul bir seçenek olarak, iyi bir seçenek olarak görebiliriz bu listede.
Hı hı. Sonra General Mobile G M yirmi bir Pro var. üç bin dört yüz T L.
Evet, General, General Mobile G M yirmi bir Pro, e, omix X beş yüz arasında yüz lira fark var görünüyor temel bazda. Ama işte Omix'te, e, kutu içeriğindeki ekstralar, işte hızlı şarj adaptörü, e, kulaklık gibi detaylar onu biraz daha, e, fiyat konusunda albenili hale getiriyor. Çünkü burada, e, ürünün fiyatını oynadığımız için fiyatın üzerine ne kadar ekstra bir katma değer eklenirse o kadar karlı oluyoruz aslında. Çünkü, e, son kuruşumuza kadar harcayıp bu telefonu aldığımız için kulaklık maliyetinden kurtulmak, hızlı şarj aletini kutu içerisinden çıkması gibi detaylarla bizi, e, ek bir avantaj sağlıyor. Neyse, General Mobile'e geri dönelim. Onda da altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus bir I P S ekran var. Ama işlem platformuna geldiğimizde Helio G doksan'ı görüyoruz. Helio G doksan performans ve sunduğu ek özellikler bakımından G seksene göre daha üstün bir platform. Hatta yirmi bir Pro dört K video çekebilirken omix X beş yüz sadece Full H D video çekebiliyor. Bu detayı da söylemiş olayım. Ee, General Mobile yirmi bir Pro'da altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Kıstaslarımızın hem RAM hem depolamada üstüne çıkmış durumda. beş bin miliamper'de bir pili bulunuyor. Kamera kısmına geldiğimizde ise, e, donanım olarak Omix'e çok yakın bir paket sunuyor. kırk sekiz megapiksel ana kamerası, beş megapiksel geniş, iki megapiksel makro, iki megapiksel derinlik, on altı megapiksel de arka kamera diye, e, ön kamerada diye gidiyor. Android on bir işletim sistemiyle geliyor. Güncelleme konusunda, e, General Mobile'in pek iyi bir sicili yok. O yüzden bu model hakkında çok net konuşmamak lazım. Bir de teknik servis, işte kronik problem gibi sorunlar General Mobile'de genel olarak ortaya çıkabiliyor. Bunları göz önüne alarak düşünsünler. Wi-Fi beş, e, desteği var. on watt şarj aletiyle geliyor ve on watt destekli. Hızlı şarjı yok. Yaklaşık üç saatte şarj oluyor. Type-C ara birimini kullanıyor. O da iki yüz gramın, e, üstünde bir telefon. iki yüz beş gram bir, e, ağırlığa sahip. sekiz nokta dokuz milimetrede kalınlığa sahip. E, sınıfında ağır bir telefon olarak kabul edilebilir. Şöyle, e, bu telefonda, e, ilgili söylenebilecek bir yanda görece, e, biraz daha eski bir telefon olması. Daha, e, önceki sene çıkmış durumda. Bunun üzerine yirmi iki serisi geldi. Bir de yirmi iki Plus aynı fiyata satılıyor. Ama birebir kıyaslayınca ben G M yirmi bir Pro'yu daha mantıklı gördüğüm için, e, yirmi bir Pro'yu yazdım. O yüzden o yer alıyor. Kısacası General Mobile yirmi bir Pro'da omix X beş yüze alternatif, Ama, e, fiyat kaygınız, e, durumuna göre omix X beş yüz avantajlı duruma gelebilir. Çünkü dediğim gibi katma değerleri var ve, e, güncelleme alacağını da söylüyorlar. O sebeple omix X beş yüz fiyatına göre sanki biraz daha avantajlı ama General Mobile yirmi bir Pro'da onunla gayet rekabet edebilecek düzeyde görünüyor.
Peki Samsung tarafında da Galaxy M yirmi iki var. üç bin dokuz yüz T L.
Evet, e, M yirmi iki var. M yirmi iki ilk Türkiye'ye geldiğinde üç bin lira bandındaydı. Ben de özellikle üç bin lira aralığında alınabilecek en mantıklı telefon olarak onu belirtiyordum. Şimdi bu telefonda Super AMOLED ekran var. Ama, e, çözünürlük H D Plus'a düşüyor ve doksan hertz ekran tazeleme oranı var. Yani ekran yapı tipinin O L E D olması, işte, e, yüksek tazeleme oranı vermesiyle bir rakiplerine göre öne çıkıyor. Çözünürlükten kaybetse de. E, Helio G seksen kullanıyor. Diğer rakipleriyle omix X beş yüz aynı platformu kullanıyor. General Mobile'e göre bir tık geride ama gene, e, rekabet unsurunu koruyabilecek şekilde. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile geliyor. Gene bu açıdan, e, kıstaslarımızı karşılıyor. Depolamada da üstüne çıkması güzel bir şey. beş bin miliamper'de pili var ama şöyle bir detay ekleyeceğim. Bu telefonun, e, pil ömrü, e, şarj ömrü diğer rakipleri, e, omix X beş yüz ve General Mobile yirmi bir Pro'ya göre daha yüksek. Bunun tabii ki katkısı, e, ekranının düşük çözünürlüklü ve, e, O L E D tabanlı bir panel olmasından geliyor. E, yani pil ömrünü kıstas alıyorsanız, öncelik sizin için oysa rakiplerine göre böyle bir artısı var. Onun dışında kamera kısmına geldiğimizde gene dörtlü arka kamera kullanımını görüyoruz. kırk sekiz megapiksel ana kamerası, sekiz megapiksel geniş açı, iki megapiksel makro, iki megapiksel derinlik diye de gidiyor. Ön kamerası da on üç megapiksel. Kamera deneyimi olarak rakiplerinden ayrışamıyor. Onlarla neredeyse aynı. Yani orada bir beklentiye girmesinler. E, üç telefonla denk statüde ilerliyorlar birbirlerine. E, Android on bir ile çıkıyor. Muhtemelen Android on ikiyi de alacak Samsung tarafında. N F C desteği var. Az önce saydığımız telefonlarda N F C yoktu. Temassız ödeme işlemlerinin yaygınlaşması, işte çeşitli alanlarda N F C'nin hayatımıza daha çok girmesiyle önemli bir özellik haline geldi denebilir. Rakiplerinde olmaması, e, M yirmi iki adına bir artı olarak kabul edilebilir. Gene Wi-Fi beş desteği var. on beş watt hızlı şarj destekliyor ve kutu, e, içeriğinden çıkıyor. Bu arada telefon aslında yirmi beş watt destekli ama Samsung on beş watt şarj aleti koymuş. Ağırlık olarak da yüz seksen altı gram ve sekiz nokta dört milimetre. Diğer rakiplerine göre biraz daha hafif ve ince olduğunu söyleyebiliriz. M yirmi iki böyle güvenli bir liman isteyene ve sunduğu özelliklerle fiyatına göre, e, iyi sayılabilecek durumda olmasıyla öne çıkan bir model diyebiliriz burada.
Peki, e, şeye de baktım da bir anda acaba A on iki falan olur mu diye, biraz daha ucuz ama
Onlar, e, fazla zayıf kalıyor.
zayıf mı kalıyor?
Evet, oldukça zayıf kalıyorlar.
Peki o zaman şöyle devam edelim. S-, e, Oppo'ya geçiyoruz. A yetmiş dört üç bin dokuz yüz.
Evet. Oppo A yetmiş dört bu listenin iyi ürünlerinden biri ama bir konuda kaybediyor. O bir konu hariç rakiplerine karşı hep üstünlükleri olan bir model. Ee, AMOLED bir ekranı var. Full H D Plus. Ee, M yirmi ikide çözünürlüğün düşük olduğunu söylemiştik. Burada çözünürlükten kazandık. Ee, O L E D paneli koruyup. Snapdragon altı yüz altmış iki kullanıyor. Diğer rakiplerine göre Helio G seksen ve G doksana göre performansı oldukça zayıf ve eski bir platform. O açıdan bakıldığında, e, daha ucuza daha performanslı bir şey arıyorsanız rakiplerine bakabilirsiniz. Onda da dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. beş bin miliamper bir pili bulunuyor. E, kamera kısmına geldiğimizde de rakipleriyle gene benzer şekilde kırk sekiz ana kamerası var. Ama onda geniş açı yok. Tüm rakiplerinde geniş açı varken, e, biraz, e, göz, şöyle bu telefonlarda geniş açı zaten olmasa da olur tadı da ama rakiplerde geniş açı çekebilen bir kamera var sonuçta. Bu telefonda olmaması bir eksiklik olarak görülebilir. E, iki megapiksel derinlik, iki megapiksel makro diye gidiyor kamerası arkada. Ön kamerası da on altı megapiksel. Bu arada bahsetmedik ama bu modellerin hepsi, e, ekran içi ön kamera kullanıyor. E, delikli kameraya sahipler diyebiliriz başka bir deyişle. E, tasarım olarak ön yapı itibariyle hepsi aynılar. Arka tarafta işte parmak izi okuyucularının konumu değişebiliyor. Onun dışında, e, tasarım olarak yakın telefonlarda diyebiliriz. Android on bir işletim sistemiyle geliyor Oppo A yetmiş dört. E, Android on ikide alacak gibi görünüyor. Oppo tarafında, e, Android on iki alabileceğiyle ilgili söylemler bulunuyor. E, Wi-Fi beş desteği var. Bu telefonda da N F C var. N F C az önce de M yirmi ikide bahsettiğim gibi artık önemi, e, yükselen ve bir telefonda, e, lazım olabilecek bir özellik olarak yorumlanabilir. otuz üç watt hızlı şarj desteği var ve, e, bununla ilgili adaptör kutu içeriğinden çıkıyor. Bu iyi bir durum. E, diğer telefonlara göre diğer telefonları, e, yaklaşık üç saatte şarj olduğunu düşünürsek onun bir saatte şarj oluyor olması, e, bir artı olarak görülebilir.
Hı hı.
Aynı zamanda, e, kalınlık ve inceliğine bakarsak, e, yedi nokta doksan beş milimetre tüm rakiplerinden ince. Hafiflik olarak da yüz yetmiş beş gram. Gene onlardan, e, hafif kaldığını söyleyebiliriz. Oppo A yetmiş dört evet üst, e, sınırda, yani bu listedeki M yirmi iki ile aynı fiyata bulunuyor. Ama, e, tutarlılık açısından güzel bir model. Yani M yirmi iki Oppo A yetmiş dörtten bir arasında, e, rahatça tercih yapılabilir. Ama işte dediğim gibi birinde ekranı çözünürlüğü yükseliyor. E, ekran yapı tipi değişmesine. Ama birinde de performanstan kazanıyorsunuz. İşte M yirmi ikide performanstan kazanıyorsunuz. E, Oppo A yetmiş dörtte performanstan kaybediyorsunuz.
E, A yetmiş dörtte Full H D Plus AMOLED alırken, e, M yirmi ikide H D Plus, e, bir AMOLED ekran alıyorsunuz.
Ama performanstan kastettiğimiz ne orada mesela?
Şimdi şöyle, Snapdragon altı yüz altmış iki yıllar öncesinin platformu ve güncel, e, mobil oyunlarda, e, biraz sıkıntı çekmeye başlıyor. Düşük ayarlarda tamam oynanabilir değerler sunuyor. Ama Helio G seksene, G doksana geldiğimizde günümüzün mobil oyunlarında ya da performans gerektiren bazı işlemlerde Snapdragon altı yüz altmış ikiye göre çok daha hızlı ve seri çalışıyorlar.
Yani aslında performans dediğimiz şey birazcık da yani bunu oyun oynayanlar anlar diyebilir miyiz?
Ya oyun oynayan anlar ama, e, bazı arayüz detaylarında gene o farkı hissedeceklerdir.
Hissederler diyorsun. Telefonun ya, yani kendi günlük çalışmasında da yansır diyorsun.
Evet. Evet, çünkü altı yüz altmış iki artık, e, bir telefon için sınır bir platform.
Hı hı. Yani bula bula dört model mi çıktı?
Yani belli kıstasları koyunca, e, karşımıza bu modeller çıktı. Tabii ki başka seçenekler de söylenebilir ama, e, en mantıklı görülebilecek bu modeller bunlar da diyebiliriz.
Peki, e, o zaman dediğimiz gibi başta başka daha altında da tabii ki telefonlar var ama, e, bir şekilde mutsuz edeceği için biz onları önermedik, eledik. E, bu, e, bence bizim seçtiğimiz kriterler gayet mantıklı. Yani telefonu çünkü bir de şöyle düşünmek lazım. Şimdi mecburen alıyorsunuz bu fiyatlara. Hani para bu kadar. E, o zaman ikinci şey, e, uzun gitsin. İstediğimiz şey uzun ömürlü olsun. Orada da işte Android'in, e, versiyonu bence çok kritik. Çünkü Android on ikiyi almasa çok, e, üzülmem de on birin güncellemeleri de kesilirse telefonu terk etmiş oluyor firması. O yüzden, e, orada hani Android sürümünün yüksek olması sizi orada biraz rahatlatıyor. Yani es-, daha eski Android sürümlerinde o ş-, şey çoktan dolmuş olabilir. Siz yeni telefon alıyorsunuz ama o şey çoktan bitmiş, güvenlik güncellemesi bile gelmiyor aslında o telefona, haberiniz yok. on birde takılırsanız o hala en azından bir süre daha güncellenecek gözüyle bakabilirsiniz. E, bugün RAM ve depolama yine önemli. Hani her ne kadar S D kartı olsa da S D kart da pahalı. Sonuçta bir masraf. Yani bu seviyede S D kart almak istemezsin.
Doğru.
Kutu içeriği önemli hale geliyor. Mesela işte Samsung'un on beş binlik telefonunda yok şarj. E, adam umurunda değil. Diyor ki alırız. Ya da eski telefonu var, onu kullanıyor. Onun şarjını kullanıyor. Ama burada ne kadar çok şey verirlerse yanında o kadar iyi.
Bir artıdır.
Kılıf bile çok önemli. Yani o da masraf sonuçta alınacak. E, o yüzden, e, burada paketin dolu olan, olanı, e, daha öne çıkması, yani şey bir kriter gibi değil. Performansta işte şu performansı filancının oyunda iyi diyorsun da e, adam orada değil daha ya diyor ben para veriyorum en fazla <laughs> kutu içeriğini vereni alırım diyene de bir şey diyemeyiz.
E, o yüzden burası biraz daha farklı bir yer. Bunlar biraz daha görece hani içimize daha sinen telefonlardı ama mümkünse Mart ayındaki telefonların, e, giriş seviyesi olanlarına bir bakın. Yani üstüne para verdikçe, e, en azından kameralarda çok ciddi fark edeceğini söyleyebilirim. Hani genel, e, performans da edecektir ama kameralarda çok fark edecek.
Ediyor.
Özellikle ya ben telefonu konuşmak ve daha, e, fotoğraf çekmek için alıyorum diyenler var. Fotoğraf makinesi kullanmıyor adam mesela. Telefonu da o maksatla alıyor. Onlar daha üstüne kesinlikle, kesinlikle daha üstüne gidin.
Bu o konularda özel.
Yani bunlarla olmuyor. Bunlarla belge, yani anı, e, fotoğrafı çekersiniz. Düzgün bir şey çekmek istediğinizde birazcık üzülürsünüz. Özellikle ışık azaldığında bunların işi bitiyor yani onu çok net söyleyeyim. Evet, e, genel olarak durumlar zaten malum. E, biz yine arada böyle güncellemeler yaparız. Artık seri olarak gelmiyor. E, ama mantıklı olduğunu düşündüğümüzde, e, böyle incelemeler, e, değerlendirmeler arada gelir. Burada söylediğimiz fiyatlar bugün için geçerli. Yani ben bu, bu videoyu çektiğimiz zaman için geçerli. Yayınlanacağı zaman ki üç dört gün sonra yayınlanacak. O zaman fiyatlar oynamış olabilir. Artık yapacak bir şey yok. Alıştık buna. E, ama çok hani modelleri değiştirecek kadar bir değişim de beklemiyoruz açıkçası. Ama yine de aklınızda olsun. Bu yani şey demeyin ya işte siz üç bin dokuz yüz dediniz de üç bin dokuz yüz elli olmuş. O, o, ona yapacak bir şeyimiz yok. Evet, e, böyleydi. Umut, sana teşekkür ediyoruz yine. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.